Üç parmağınızı alıyorsunuz. Tak. <laughs> Aa, biziz. İlk biz girdik. Günaydın Mehmet.
Günaydın.
<laughs> Hello.
İngilizce bilmiyorlar.
Ha. Kimse yokken anlatayım hemen size. Öncelikle ben bu turu Phuket'in Travel'dan aldım. Bilgilerini açıklama kısmına bırakıyorum. Ekip tamamlandıktan sonra marinaya, yani bizi götürecek olan tekneye doğru ilerliyoruz. Tur saat 7'de başlıyor. Otelinizin konumuna göre alış saati değişebilir. Marinaya vardığınızda kayıt olduktan sonra grubunuza ait renkteki bilekliklerinizi veriyorlar. Kayıt aslında tur süresince geçerli bir sağlık sigortası anlamına geliyor. Bekleme salonundaki tamamen ücretsiz olan ikramları göz atmayı unutmayın. Ayrıca alışveriş yapacağınız bir alan da var. Ben deniz ayakkabılarımı buradan aldım. Hadi tekneye doğru ilerleyelim.
Dün akşam uykuya kalıp dışarı çıkamayan misafirlerimize teşekkür ediyorum. <laughs> Demek ki doğru şeyler yapıyormuşuz. Efendim bugün dünkü gitmiş olduğumuz yerin tam tersi. Dün biz Güneydoğu'ya gittik. Phi Phi Adaları'na gezdik. Bugün Kuzeydoğu'ya çıkacağız. Yol 3 aşağı 5 yukarı aynı şekilde olacak. Yani toplamda 250 kilometrelik bir yol yapacağız.
Honda engine, 250 plus 3, about 30 knots per hour. Okay. On the board we have water, have provide for your drink.
Şimdi ilk durağa geldik. Ice Cream adasındayız. Sanırım mağarası varmış ve mağaraya giriyor olacağız. Rehberimiz bunları söyledi. Zaten detaylı olarak çektim size. Şöyle göstereyim tekrar. Hemen içeriye doğru ilerleyeceğiz. Mağarada şu ileride göstereyim size. Şuradan ilerleyeceğiz. Tabii ki deniz ayakkabılarımızı aldık biliyorsunuz. Ve buradan ilerliyor olacağız. <laughs> Hazır mısınız? <laughs> Ne verdiler Mehmet?
Oraya Bir tane ışık verdiler şimdi iki kişi.
Tamam. Mağaranın içerisinde kullanmak için sanırım.
Can you pass?
Bu adaya geldiğinizde maymunlar da var. Görebilirsiniz.
Sırayla turda kim varsa sırayla içeriye girecek. <laughs> Yeah. No, no, no problem. Ha, okay. Tek tek çıkacağız. Hadi dönüyoruz.
O zaman gezelim.
Gezelim aynen.
Gezelim.
<laughs> Tayland'da suyu alıyorsunuz. Nasıl açıyorsunuz hemen gösteriyorum. Tutuyorsunuz, üç parmağınızı alıyorsunuz. Tak diye vuruyorsunuz. <laughs> Ve suyu açıyorsunuz.
Step in the middle, please.
Evet, Mehmet de geliyor. Şöyle. Şu an Hong Island'dayız. Kano'dayız arkadaşlar. Gördüklerinize aşık olacaksınız. Bu şekilde ilerliyoruz kanomuzda. Doğa harikası bir yerin içerisindeyiz. Şu güzelliğe baksanıza. Duymadım, ne dedin?
Avatar Suyun Yolu 3.
<laughs> Tabii diyeceksiniz belki de yorumlarda bu su neden böyle bulanık? Çok da yüksek değil bence su arkadaşlar. Çevrede yetişen mangrove ağacı bu suyun bu renkte olmasını sebebiyet gösteren şey. Tuzlu suda yetişebiliyor ve suyun rengini bu şekilde toprak rengi yapıyor.
Burada bir toplandık. Herkes sırayla ilerliyor tabii ki. Mehmet, şuranın güzelliğine bakar mısın ya? O kadar güzel ki. Mangrove ağacı da buymuş arkadaşlar. Tuzlu suda yetişen. Yani renginin bu sebeple olmasının anlamı bu. Evet, dönüş yoluna geldik ve teknemize biniyor olacağız. Acayip keyifli bir bölüm oldu arkadaşlar. Gerçekten. Sünni Abdullah. İmam? Yes. Vay, teravih. Allah kabul etsin. Nasıl İngilizcesi acaba? Allah kabul etsin. Mübarek Ramazan. Kap. Görüşürüz. Kendine çok iyi bak, olur mu, bir daha gelene kadar? Evet, diğer lokasyonumuza da geldik arkadaşlar. İçeriye girince her şeyi anlatacağım size. Burası bir Müslüman köyü arkadaşlar. Alright. Thank you. Adanın içerisine giriyoruz. Merhaba, merhaba, merhaba. Bu deniz üstünde yüzen köyün adı Panye. İlk etapta yemek molası vermek için uğrasak da köyün anlamı çok büyük bir geçmişe sahip. Turun içerisinde açık mutfak konseptine sahip öğle yemeği bulunuyor. Burada Tayland'ın tüm lokal yiyeceklerini bulabilirsiniz. Müslüman köyü olduğu için tüm ürünler helal ve hepsinin tadı mükemmeldi. Hazırsanız köyün içerisini turlayalım istiyorum. Yüzen Panye köyü bundan tam 200 yıl önce Java Endonezya'dan gelen 3 aile tarafından kurulmuştur. Bu 3 aile kendilerine yerleşmek için balıkların çokça olduğu verimli bir alan arıyorlarmış. Döneminde Tayland'da yabancıların toprak sahibi olması yasakmış. Bu sebeple bu aileler deniz üzerinde ilk evlerini yapmışlar. Yıllar içerisinde köy genişleyerek şimdiki halini almıştır. Şu anda 400'den fazla aile burada, yani Yüzenköy'de yaşıyor. Bu köy %100 Müslüman köyüdür. Hadi gelin bir de sokaklara göz atalım. Evler tamamen deniz üzerinde kuruludur.
Yerel halk geçimini turistlere hediyelik eşyalar satarak sağlamaktadır. Siz de buraya geldiğinizde bir şeyler almayı unutmayın. Köyün içerisinde Müslümanların ibadetlerini yaptıkları bir camide bulunmaktadır. 5 vakit ezan sesini bu adada duyabilirsiniz. Ayrıca köyün 3. ligde oynayan futbol takımı da var. Antrenmanlarını nerede yaptıklarını soracak olursanız yine deniz üzerinde sahalarının olduğunu görebilirsiniz. Bu köyün sokaklarını turlayıp güzel anılar biriktirmeden ayrılmayın. Olur mu?
Panye görüşürüz. Panye görüşürüz. Bu da turumuzun hediyesi anahtarlık. Şöyle göstermiş olayım size de. Evet, turumuzun ismiyle de ünlü söylenen James Bond adasına geldik. Şuraya bakmanızı istiyorum arkadaşlar. James Bond ile bütünleşmiş kaya parçası burada. Adamızı bu şekilde görüyorsunuz. Buradan başlayıp tamamen arka tarafa dolaşıp döneceğiz. Mehmet bana su veriyor arkadaşlar. Açar mısın Mehmetciğim? <laughs> Üç parmağınla aç. Onların açtığı gibi. Lütfen. Aç hadi. Böyle içilmez. Su böyle mi içilir? Allah Allah. Kana kana içeceğiz. Sıcak. James Bond adasına hoş geldiniz arkadaşlar. Adaya adını veren kayayı arkada görüyorsunuz. 1970 yılında James Bond filmiyle ünlenen ada acayip turistik bir yer oldu. Görebilirsiniz. Kaya parçası. Ünlenmiş kaya parçası. <laughs> Kısaca ismi bu. Ünlenmiş kaya parçası. Ama doğa bir harika. Evet, adanın diğer tarafında da görebilirsiniz zaten. Buraları da görebilirsiniz şöyle. Burada da turistlerin parmağını arkaya koyup biraz eğimli duruyorlar. Yani kayaya sırtını verip öyle resim çekiliyormuş. Bakabilirsiniz. Bakalım ben de deneyeceğim şimdi. Ben Güray Altuntaş. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir like atmayı, bir yorum yapmayı ve teşekkürler butonunu açmayı unutmayın. Olur mu? Bu sayede dünyayı hep beraber geziyor olacağız.
Size etrafı dolaştırayım. Bu doğa harikası yerde kokonat ağaçlarında arkadaşlar güneşlenebilir, ATV yapabilir. Şurada da kalabilirsiniz. Mesela paneller var burada, elektrik panelleri akıllıca. Güneşten elektrik üretiyorlar. Bu da çok güzel. Şu kokonatlara bakar mısınız ya? Acayip güzel değil mi? Ada buradan çok güzel gözüküyor. Size Mehmet'i göstereceğim. Bak denize giriyor. Bak bak bak. Nasıl? Güzel mi? Hazır mısınız? Düşmeyelim lan sonra. Heh. Şöyle koydum. Toto'yu koyduk. Allah'ım burası sessiz çok güzelmiş.
Ve dönüş yolculuğu başlıyor. Gördüğünüz gibi sallanmamıza rağmen Mehmet karpuz yemeyi bırakmıyor. Tur sonunda en başta verdikleri bileklikleri sizden geri alıyorlar. Kısa, belgesel tadında olan turumuzun ruhunu size yansıtmaya çalıştım. Şimdi keşif sırası sizde. Kanalıma abone olmayı, beğendiyseniz bir like atmayı, ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın. İnanın bu sayede birçok gezi dostuna ulaşmış olacağız. Olur da gönlünüzden bütçenize uygun bir destek olmak isterseniz de teşekkürler butonunu da kullanın, olur mu? Gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bu sayede verdiğiniz destekle hep beraber gezip yeni yerler keşfedeceğiz. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.